Evet Rafet Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sarı Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Arkadaşlar aralarında size sarı mı diyor?
Sarı. Evet, sarı diyorlar.
Anladım.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Her şey yolunda. Çok teşekkürler.
Çok güzel bir konser öncesi birlikteyiz. Ee, ilk defa mı sahne alacaksınız?
Evet. E şimdi pandemiden sonra ilk defa olacak.
Evet.
Özler olduk zaten. E, pandemiden sonra hem müzikseverler hem e, müzisyen arkadaşlar, ben de yine sahnenin böyle tozunu atmak e, hepimizi mutlu edecek bu gece.
Evet.
Açık havanın tadı da bir farklı olur. Bir de Türkiye'nin dünyanın en iyi manzarasını çıkacaksınız. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani tabii ki İstanbul dünyanın en güzel şu manzarayı izlemek, zaten burada durmak, böyle bütün gün otur. Bir de ilham veren bir şey. Yani sanatçılar bunu çok iyi bilir. Gelmiş geçmiş, kimler gelmiş geçmiş zaten ayrı da. Şairlerden, müzisyenlerden, yazarlardan hepsi İstanbul'un büyüsüne kapılıp boşa yazmamışlar yazılanları.
Evet, e, gün içinde de biraz yağmur da yağdı, böyle şiddetli bir yağmur yağdı ama şimdi yağmur da durdu ama bayağı seyirciler de sold out şekilde sizleri de bekliyor. Bu da sizin için büyük bir başarı olsa gerek aslında yağmura rağmen.
Evet evet, biz de böyle bir tereddüt ettik acaba yağmur daha sürer mi diye. E, prova esnasında bayağı bir yağışlıydı. Tabii yağmurun güzelliği de var da bir konser esnasında, tam konser zamanında tabii insanları rahatsız da ediyor. Ama geçti, şu anda hava güzel.
Peki e, evet şu an her şey müzik söylemeye, müzik yapmaya elverişli. Rafet Bey, Ferdi Tayfur'un sesini taklit ettiniz, çok güzel not aldınız. Taklit yeteneğiniz çok var mıdır?
<laughs>
Başka sanatçıları da yapıyor musunuz? Ferdi Tayfur'la ilgili de neler söylemek istersiniz?
Yok, buradan öncelikle Ferdi Tayfur'a çok selam, çok saygılarımı e, göndermek istiyorum. Sağ olsun, onun Ben de Özledim şarkısını okuduğumda biraz telefonda konuşma fırsatı bulduk. Ve e, kendisi de o şarkısı konusunda Rafet'ciğim dedi, hiçbir şey istemem, okuman onur verir benim için dedi, ona onur duyarım dedi. Ve o yüzden de e, ona buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Evet.
Evet, çocukluğumda e, bir Ferdi Tayfur hayranıydım. Ve sesimin yanıklığını da ona benzetirlerdi. E tabi zaman içinde onu taklit etmeye de çalıştım. Yani şimdi bunu burada sunmamı istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Tenezzül edip de kaçmak, sevenler böyle yapmaz. Bu dünya fani bir dünya, ettiğin yanına kalmaz.
Alkış.
Ferdi Baba.
Çok güzeldi. Ağzınıza sağlık valla. Rafet Bey, geçtiğimiz günler...
Yaşayan bir efsanedir Ferdi Tayfur. Yani bunu eklemek lazım. İnşallah bir gün yine karşılaşırız. Aslında çok isterdim onunla birlikte güzel bir çalışma da yapmak. Şimdi tam da dönemi ama kendisini nasıl hissediyor, şu anda sağlık durumu nedir pek haberdar değilim. Ama bu röportajımdan sonra bir selam göndereceğim tekrar.
İnşallah diyelim. Geçtiğimiz günlerde de Akasya Yaşaroğlu ile ilgili bir ifşa durumu olmuştu ve abi Amerika'da dolandırıcılık üyesi çetesi çıktı. Siz bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Yani olayı çıkaran da sizsiniz aslında bir nevi.
Ne?
Öyle çıkmıştı haberler ama
Ben mi çıktım?
Öyle öyle.
Hala siz şey yap.
hayır hayır siz e, buna vesile olmuştunuz. Yani dolandırıcı olduğunu siz ispat etmiştiniz.
Vallahi ben bu haberi sizden ilk kez duyuyorum. Bu haberle ilgili ben hiçbir şey okumadım, duymadım.
Ee, yani magazinsel bir şeydir bu. Benimle bir alakası, ilgisi yoktur. Veya ben anlamadım tekrar.
Sizi ha şimdi düzelterek okuyayım o zaman.
Hmm.
Rafet El Roman'ı ifşa eden Akasya Yaşaroğlu Amerika'da dolandırıcılık çetesi üyesi çıktı.
Yok, yalandır ya. Yalan bir haberdir o.
Sizi zamanında ifşa eden bir hanımefendiymiş. Galiba siz ama tanımıyorsunuz şu an öncesinde.
Ben vallahi eğer ettiyse bile unuttum çoktan. Hakkını helal etsin. <laughs>
Yeni çalışmalar olacak. Peki var mı?
Efendim?
Yeni çalışmalar olacak mı? E, gelecek sezonda?
Ee, yeni çalışmalarımız var tabii ki. Şimdi yeni çalışma ne var sırada? Güzel bir klip geliyor. Tükendiğince şarkısına. Benim eski bir şarkımdır. Hep içimde uhde olmuştu.
Evet.
Ona klip çekemedik. Sevenler de çok ısrar etti. E dedik madem şimdi böyle tek single'lık, tek şarkılık dönem dedik. O şarkımızı bu, bu sıralar neyi yapıyorum arkadaşlar? Size onu anlatayım. Eskide unutulmuş albümlerde klip çekemediğim şarkılarımı daha çok gündeme getirmek istiyorum. Bir de şimdi yeni bir Z kuşağı var. Mesela onlar benim ilk albümdeki Baba Ocağı gibi veya e, ne bileyim başka ne var? Yaşa Çiftçi gibi, Amerika gibi.
Amerika.
Amerika'yı biliyorlar. Yeni kuşak da biliyor da albüm albüm böyle klip çekmediğim ve Z kuşağını da biraz böyle takip edebileceği şarkıları tekrar aranje edip hani modern çağın soundlarıyla onlara bir tekrar sunalım, hatırlatalım.
Sorma neden.
Evet, peki Rafet Bey, çok güzel besteleriniz var. Aşk şarkıları deyince akla gelen isimsiniz ama son dönemde e, aşk hayatınızdan dolayı mı acaba biraz beste e, üretmekte zorlanıyor musunuz diyelim ya da hani ilham perisi mi yok diyelim.
Evet. Şu anda kendi içime yöneldim.
Hı hı.
Çok güzel bir terapi görüyorum. Kendimle alakalı. Çok güzel yürüyüşler yapıyorum. Beslenmeme, uykuma, farklı müzikler dinliyorum. Kendi müziklerimi hiç dinlemiyorum biliyor musunuz? Belki kınayacaksınız beni ama şu anda kendim üretmek için çok fazla böyle ilham kaynağım da yok. Ama bu kendimi biraz kendi içime kapandığım için, soyutladığım için aşktan da uzaklaştım. Yani aşka inanmıyorum değil. Mutlaka tekrar karşıma çıkacaktır. Ee, ama bu eski haberler vardı, magazinsel bir dönem vardı, bir ayrılıklar vardı. Sürekli böyle o haberlerden çok sıkıldım. Dedim Rafet bu sana yakışmıyor. Sen ya kendine yakışanı yap. Sen şöyle kabuğuna çekil.
Bestecileri e, etkiliyor mu peki? Hayatında,
Aşk hayatı
Ne etkiliyor mu?
hayatı, hayatında mesela e, e, aşk acısı size daha böyle romantik şarkılar yazdırmaz mı?
bestecileri.
Vallahi şöyle söyleyeyim. En son e, ilk dönemlerde ilk dönemlerde bakın aşk beni tabii ki besliyordu.
Tamam, bitti.
Beni çok besleyen, bana çok ilham veren bir şeydi. O zaman gençtim, o zaman enerjiktim. O zaman ne bileyim yani ateşliydim. Ama sondan sonraki aşklar ve ayrılıklar benim psikolojimi bozdu aslında.
İyi sahneler efendim, sağ olun.
Seni sahneleri bekliyor.
Artık yoruldum.
Çok teşekkür ederiz.
Sahneye çıkıyorum.
İyi sahneler.